Hoş geldin.
Merhaba.
Aslında daha büyük ve havalı bir parti organize edecektim ama sen böyle şeyleri sevmediğin için. Nasıl? Yeterince sade mi?
Bunlar benim için mi?
Evet, yani öncelikle okula ve hayatıma hoş geldiğin için hayatıma biraz fazla oldu. Değil mi? Seni ürküttüm. Ya ben böyle fazla hızlı düşünüp hareket ediyorum. Ya bana son zamanlarda da ne oluyor bilmiyorum ama ben seni ilk gördüğümden beri bayağı sana...
Yankı olmaz.
Ha?
Biz sadece arkadaş olabiliriz seninle.
Neden? Sevgili mi var?
Hayır, yok. Yani sevgilim yok. Yani mesele o değil. Mesele Gizem. Gizem senden hoşlanıyor.
Ne alaka ya? Gizem benim arkadaşım.
O seni öyle görmüyor ama.
Ya bak Gizem biraz... Nasıl desem ki? Herkes onu sevsin ister. Tamam iyi kızdır, hoş kızdır ama şımarık. Ya hiç benlik değil, anladın mı? Çilekli aldım.
Efendim?
Pastayı çilekli aldım. Yani kalem kutusunda çilek vardı. Ben de dedim ki bu kızın kalem kutusu çilekliyse demek ki çileği seviyordur. Salakça bir tahmin, kabul ediyorum ama işte...
Doğru tahmin etmişsin.
Gerçekten mi?
Çilek en sevdiğim meyvedir.
Peki arkadaşça yiyebilir miyiz? Yani arkadaşça. Bence pasta yiyebiliriz. Şimdilik arkadaşça.
Efendim?
Ha?
Anlamadım.
Ne? Bir şey demedim ki. Çok güzel olmuş.
Evet, beğendim. Teşekkür ederim.
Hı? Şurası ne oldu?
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.